Hadi yükleyin şunu, hadi.
Hadi kaldırın. Hay.
Pragya! Hey! Hey!
Bu da nereden çıktı şimdi?
Hey Pragya!
Hadi acele edin.
Pragya! Durun! O, o benim kızım.
Git buradan.
Aa, Pragya!
Çekil oradan!
İyi misin? Tamam, sakin ol. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Kendinde değildin. Uyansan da kendini toplaman zaman alacak. Hadi soğuk su iç. Al, açılırsın. İyi gelir. Biraz daha iyi misin? Söyle şimdi, seni nasıl uyuttular böyle?
Ha, bunu Purab yaptı. O, o benim, benim odama bir şey getirdi. Sonra da onu mendile döküp yüzüme, yüzüme yaklaştırdı. Soluyunca başım döndü ama onunla mücadele ettim ve hemen ittim. Ama sonrasında neler olduğunu hiç hatırlamıyorum. Bayılmışım. Hiçbir şey anlamadım.
Anlaşılan planları seni bayıltmaktı. Sonra da Pragya'ya düğün kıyafetini giydirip senin yerine evlenmesi için aşağı onu götüreceklerdi.
O düğün kıyafetimi giydi.
Hmm. Amaçları sadece düğünü engellemek değildi. Aynı zamanda Pragya'yı senin yerine geçirip Abhi ile evlenmesini sağlayacaklardı.
Sonra ben seni her yerde aradım. Sonunda odamdaki banyoda buldum seni ve baygındın.
Purab'ı pişman edeceğim. Gelip benimle dostça konuştu ama sonra da bayılttı. Biliyor musun? Ondan hep şüphelenirdim ama bu kadarını beklemiyordum.
Bence o her şeyi yapabilir. Senin de söylediğin bir şeyi unuttun galiba. Pragya'nın bu evliliği engellemek için her şeyi yapabileceğini söylemiştin. Yaptı da neyse ki sadece seni bayılttılar.
Evet. Beni öldürebilirdi de. Hem büyük anne hem de Indu teyze bu planın içinde. Ama onlara dersini vereceğim. Buna nasıl cüret...
Tanu, şimdi hiçbir şey yapmayacaksın.
Bunu sen mi söylüyorsun Alya? Beni bayılttı ve düğünüme engel olmaya çalıştı. Neredeyse, neredeyse ölüyordum ve sen hiçbir şey yapma diyorsun bana.
Çok doğru. Sen hiçbir şey yapmayacaksın Tanu. Şimdi düşün, onlar için en büyük şok ne olabilirdi? Senin abiyle evlenmen. Seni burada baygın bırakmak için her ne plan yaptılarsa bozulduğunu ve senin abiyle evlendiğini gördüklerinde çok eğlenceli olacak. Ne dersin?
Hmm. Tanu bu konuda Alya haklı. Bizim bir şey yapmamıza bile gerek yok. Onlara göre planları başarılı oldu. Pragya ve Abhi'nin evlendiğini sanıyorlar. Ama aslında sadece biz senin orada olacağını biliyoruz. Sen Abhi ile evlendikten sonra bütün hayalleri birer birer yıkılacak. Her şey bizim istediğimiz gibi olacak.
Hayal kırıklığına uğradıklarını görmek çok eğlenceli olacak Tanu. Hem de çifte eğlence. Onları kendi silahlarıyla vuracağız.
Ne demek istiyorsun?
Bak hayatım dinle, çok basit. Senin yerine Pragya'nın evlenmesi için ona düğün kıyafeti giydirip duvak taktılar değil mi? Öyle değil mi? Şimdi sen bu kıyafetinle aşağı ineceksin. Abinin gelini olarak. Onun yanında durup abimle evleneceksin. Ve Pragya destekçileri de onun evlendiğini sanacaklar. Oyunu kazandıklarına inanacaklar ama tam tersi. Ve sonra abinin yanında törende evlenen kişinin sen olduğunu anlayacaklar. Pragya değil. O zaman ne hissedeceklerini bir düşünsene.
Hmm. Ama artık çok geç olacak. Çünkü sen Abhi ile evlenmiş olacaksın. İntikamın da alınacak. Yani buna ben düşmandan intikam almak için düşmanı kendi kazdığı kuyuya düşürmek derim.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bu işe var mısınız?
Zor kaçtık değil mi patron? O kadın bizi epey oyaladı. Neyse ki başına vurdun da kurtulduk ondan.
O kadını bilmem ama eğer bu plan başarılı olmasaydı Nikil hiçbirimizi sağ bırakmazdı.
Haklısın.
Haberiniz var mı? Anladınız mı beni? Anladınız mı?
Ama kızın annesini de hafife almamak gerekirdi.
Bırak şimdi onu. Biz işimizi yaptık o kadar. Şimdi bir sonraki plana geçelim.
Kimsiniz siz? Beni nereye nereye götürüyorsunuz? Durdurun arabayı. Durdurun. Kimse yok mu? Durun dedim.
Hey, hey tutun
Durun, bırakın.
Hey!
onu.
Hey, nereye gideceksin?
Bırakın.
Hey!
Dur, bir yere gidemezsin.
Aman tanrım, ne yapacağım? Başı kanıyor. Biri bana yardım etsin. Başı kanıyor. Pragya, Pragya'yı kaçırdılar. Hemen, hemen abiyi aramalıyım. Hayır, ne yapsam? Hayır, hayır. Bir araba. Evet, araba! A- araba! Gel buraya, yardım et bana. Yardım et. Hadi hastaneye götürelim.
Nesi var?
Başı çok kanıyor. Hemen hastaneye götürmeliyiz.
Oo.
Yardım et bana.
Tamam hadi gelin.
<laughs>
Gel, çok iyi. Hadi kalk.
Gel bakalım.
Tamam.
Kendim yürürüm, iyiyim.
Hadi gel, gel, gel. Nikil bence en iyisi şimdi. Aa, aa, aman tanrım.
Tanu, Tanu dikkat et.
Aman tanrım.
Na, Tanu, ne yapıyorsun sen? Dur, dur, ne yapıyorsun?
Ah, hala kloroformun etkisi olmalı. Çok üzgünüm ama iyi olacağım.
Tamam. Düz yürümeye devam et Tanu.
Tamam.
Neden başını öyle sallıyorsun? Düz dur. Biri seni böyle görürse şüphelenir. Nikil, sen burada dur. Onu ben götürürüm. Eğer Purab ya da büyük anne görürse Pragya değil Tanu olduğunu hemen anlarlar. Böyle olmasını istemeyiz.
Haklısın.
Hadi.
Devam et.
Hı. Alya, lütfen söyle. Peder nikah törenini hemen bitirsin. Ben, ben daha fazla duramayacağım. Ama evlendikten sonra benden kurtulamayacaklar. Hayatımın en önemli gününü alt üst ettiler.
Hayır, hiçbir şey alt üst olmadı. Sen evlendikten sonra onların planı bozulacak. Tanu merak etme. Sen abiyle evlenip onları yeneceksin. Hadi gidelim, yürü artık. Hadi düz yürü. Hadi.
İyi şanslar.
Endişelenme tabii. Artık güvendesin. Düşmanın Pragya buradan çok uzakta. O burada olmadığı için de Abhi ile sen evleneceksin.
Ha?
Bırakın beni.
Ah!
Yardım edin.
Gel buraya.
Kimse yok mu?
Aa! Elimi çok kötü ısırdı.
Konuşmayı bırak da bağlayalım şunu.
Ona haddini göstereceğim ben.
Yardım edin.
Hey dur.
Durma öyle, ağzını kapatacak bir şey bulsana.
Bununla vurayım mı? Ha?
Evet.
İstediğin bir şey var mı?
Yok Tombiş.
Mitali, yengen.
Hı.
<laughs> Bir şey mi düşünüyordun?
Yok, hayır. Düşünmüyordum.
Aa, şuraya baksana. Gelinin yaklaşır. Hadi bak. <laughs> Hipnotize olmuş gibisin. <laughs> Büyük anne. Bak gördün mü?
Evet.
Tanu geldi. Onu araya getirecek demiştim ya. İşte geldi.
Ha.
<laughs> Gelinimizi karşılayalım. Hadi.
Sen neden bekliyorsun teyze?
Ha?
Hadi gel. Aliya?
Aa, Tanu?
<laughs>
İyi misin? Tanu neyin var kızım? Bana?
Bir şey yok. Hadi gidelim.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Ne oldu oğlum? Ne var orada?
Oğlum, Abhi ne yapıyorsun? Ellerin, ellerin yanacak oğlum.
Neden bahsediyor bunlar? Abhi'nin nesi var?
Abhi, Abhi, Abhi ne arıyorsun orada? Dikkat et, yanacaksın. Abhi?
Abhi, Abhi.
Ateşe bir şey mi düştü Abhi?
Abhi!
Evet, ne oldu?
Ne yapsam? Abhi'yi nasıl görebilirim? Dua da kaldıramam.
Aman tanrım Abhi, elini ateşe sokuyorsun. Ne oldu?
Elin yandı. Neden yaptın bunu Abhi?
Abhi ne yapıyor acaba? Elini nasıl yaktı? Sonra sorarım. Şimdi Pragya gibi davranmam gerekiyor.
Doktor! Doktor! Hemşire, hemşire lütfen buraya gelin. Çok fazla kan kaybediyor. Lütfen doktoru çağırın.
Ne oldu?
<laughs> Başına demir sopayla vurdular.
Endişelenmeyin. Onu hemen acile götürün, hemen.
<laughs> Yardım edin.
Indu, çabuk gel buraya.
Evet abla, geldim, geldim.
Indu, Elini uzat, elini uzat. İlaçlar nerede?
A, tamam, buz getirdim.
Ha, Oğlum neden elini ateşin içine soktun?
Bahadur'a söyledim, getiriyor. Bahadur acele et.
Oğlum, neden elini ateşin içine soktun? Hiç yapılacak şey mi bu yavrum?
Abhi elini yakmaya değecek kadar önemli ne vardı orada? Ne düşürdün ateşe?
Ah, ah.
Bu Pragya'nın saati. En sevdiği saati ona annesi vermişti. Yanmasına nasıl izin verirdim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.